Şimdi merhaba arkadaşlar. Bugün
Sivas'ın plakası. Sivas'ı geçelim. Tüm şöyle.
bugün sizlerle Google'u oynayacağız yine. Play mi desek? Diyelim işte. Play desek. Diyelim. Zoma iyi. Ya bu da daha da çok. Bundan daha da çok ya. Ya. Of. on tane ölmüş. Bizimki daha da az değil mi lan? Birader. Birader. Nereye bakıyorsun? Bu kötü mü? üç tane kişiyiz şu an. Yok, dört tane. Şu an dört tane kişiyiz. Ben, ben vardım. Bir de ya bizden başka kişiler de var bu arada. Burada ya. He, duymuyorlar da beni. Ne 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 ne. Evet. Burada hiçbir şeyler yok da. Bomba filan var. Bombaları alabiliyor muyum? Na. Ya siyah kafalı.
Ben çok severim ben de seni. Şöyle.
Kara. Kara kafalı. Vah uçağa bak uçağa. Yok bilmeyeceğim. Evet şimdi. He. Şimdi ama bende maalesef bu var. Ben de maalesef bunu alabildim. Maalesef ben de bunu aldım. Ya öldürmeyin. Öldürme siyah. Kaç kere öldürdüm. Siyah. Siyah bebek. Ya buna mı biniyoruz? Neye biniyoruz ki? Ya. Heh. Tık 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 ay. Tık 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 ay. Daha bindirmedin ki. Ya manyaklar ya. Ne yapıyorsunuz? Yapışmayın. Rahat bir durun. Ya, ya kaç defa. Ya haram oldu. Ha! Yapışma. Ne bak bak sen manyak. Daha binemedim ki. Ya deli ya deli. Deli. Ben gidiyorum lan. Vurma. Deli ya vurma. Vurma. Vurmadan anlamıyor mu?
Hadi hadi zaten ben mi gözükeceğim ya? Bak orada, bak orada. Ana! Manyak. Lan baş. Ya. Yo o de. Ma inneni. Allah Allah. Oynattırmadılar ki. Allah Allah.
Utan emmi. Bu halimi aynı ben.
Pranking my boyfriend using this T V remote.
Ya ne oluyor? Allah'ım ya Rabbim ya. Ne oluyor ki? Dur ya. Hadi hadi hadi. Hadi artık. Ha, hadi ya, inşallah YouTube'da yüklenir ha. O kadar çektik. Ne? Yo. Evet. Ya vurmayın, bir vurmayın. Serbest kalın. Bir şey de yapamadık ki. Bak kesin bir daha yapacaklar. Bak bak. Bak zaten oradalar. Evet, tık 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 tık, koştur koştur koştur. Ko orada orada. Ko orada. Koş.
Rüya değil miydi o? Rüya değil miydi o?
Ne, kim vuruyor bana? Ya arkadaş. Neyse. Ya e. Dediğim mi bu? Ya pembe kafalı. Pembe. Pembe var burada. Ya senden yürümüyor. Gri kafalı. Gri. Bak seni griden laciverte çeviririm. Deli. Deli tavuk. Tavuğa bile benzemiyor. Backrooms'taki ki o deli şeye benziyor aynı. Ya karşıdan karşıya geç. Bak. Seni son kez uyarıyorum, yoksa sana ya bir koyarım dağlara uçarsın. Bak orada. Bak orada bana ateş edecek bak. Geliyor mu? Bak geliyor. Bak geliyor. Ya manyak ya. Cüehmemiş. Bak geliyor. Bak geliyor yine. Bak bak vurmaya çalışıyor. No. No. Sizi.
Yok niye olmuyor emmi ya?
Bak bak geliyor, bak geliyor değil mi?
Ben yaptım işte. Oğlum. Olmadı emmi.
Geliyorsa
Ne olmadı emmi?
yok ki.
Girdi girmedi lan.
Yani kaçmamak.
Girdi de emmi de olmadı yani.
Kim vuruyor ki?
Girdi girdi yok.
Yine mi?
Demiyorum emmi.
Yine mi o maymun?
Yok en son sızmışım.
Zaten geliyor ki ya.
Yani girdi girdiyse de hatırlamıyorum, girmediyse de hiçbir şey hatırlamıyorum ben. Ya oğlum elmaslar hatırlamıyorum, yerimde mi?
Ah! Ah! Git, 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 git canavar.
Ben yaptım ben çok var evde.
He, bu kolay öldü.
Ne işim oldu ya?
Aa, motor. Başına biliyor mu lan bu?
Ey masumlar!
Oğlum bir. Aa.
Dudakların diyemediğini gözyaşlarına söyletmektir.
Ha, götürelim lan.
Unutmayın
Gelince o meslek talala derler.
boynunu büken bir
Hmm, kendinde o. Böyle düzgün otursun.
hayata küstüren bir vicdansız
Ona bindi lan. Ne ki o? He.
Üçten geriye doğru sayacağım. Bir dediğimde uyanacaksınız.
Motor muydu lan bu?
Ve o
Ya meğersem motor almışım da görüşürüz arkadaşlar.